iki lira, üç liraya kadar iniyor. Besle besle. Çayını kaynadım içiyorlar ya.
Değişik değişik bilmiyorum, anlamıyorum. Orada da şeylerde bile oluyor, kavaklarda bile oluyor.
İşte şey ya, küsküt otu diye buna Türk, Türkiye'de bunun adı küsküt.
He.
Hastalık yani, kanser.
Ee, rahmetli babamın ellerine yaralandı, iyileşirdi.
Çamları kanser eden şey.
Bak çekem oldu.
Ya çekemiyor öyle.
Bunu kuzuya yediriyordu, kuzunun gözleri hemen halkalanıyordu.
He.
Civcivli gidiyordu gözler.
Ama onu, onu yedirdiğin zaman da çok şey oluyor. He. Çekem.
İlaç oluyor. Diye babayı
He.
bir zaman çekem koyuyordu. Mertekliği meşeye Nazmi Mustafa gitmiş çekeme. Gelmiş hemen almışlar Mertekliğin komşuları.
He.
Çuvalları yıkmışlar, iki eşek yağ. Ta oraya çekeme gidiyor.
Ama merkezde bir şey yok.
Buralarda yoktu ki amına.
Eskiden yoktu burada.
Şimdi sardı.
Ya tırpanmış mı? Sen çekeyim lan. Burada oldu.
Bana kırdı neyle bir şey yani?
Ya öbür tırpanla bir şey. Ya tırpanmış lan.
Keşke öteye bir tüpten daha var burada.
Ya bileyim ya.
Öbür tırpanı almadı geldi gitti. Kırık tırpanı aldı, ondan sonra da vurdu gitti.
He.
Bana havun altı yerdekini biç. Bu kırık bu kırık.
Hele gel dur bakalım madem bu tutmaz herhalde ya.
Yok yok kaynatırım abi.
Geri taraf
Ya ola kafamı, ola kaynatırım akşam ya.
geri taraf duruyor.
Ya kaynatırık.
Oraya sarı kaynak atarlarsa olur.
Kardeş kaynatırık. Ya ben hapsı sök ben götür. Ulan adamı tırpanı dağırdık ya. <laughs> Ağlayacak baba ağlıyor ha. Baba ağlıyor hadi. Hey, gitti benim tırpanım.
Ha buraya kadar kırık vardı bak. Bu kırık burada gizli.
Ya o da girmiyor. Görmedim abi. Ya odun takıldı. Ben sana sonra ağlarım. <laughs> Hey.
Tam kırılmış canım tam.
Ne?
Tam kırık da.
Kaynadır o kaynatlar.
O kaynak olmaz.
Olur. O sen bana bırak. Adam sen de kıracaksın adam. Tırpan tırpansız kalacak. Ben de öyle salladım ama azmış. <laughs>
Adem'e göre değil.
Vallahi hamile üç tane tırpan olsa da hamile beş beşe geçsek. Ne güzel oldu be. Ya ben bilmiyorum tırpan biçmesini. Vallahi vallahi. Ha babam ha.
Arpa bu kurban, bu da değil. Valla adam ne güzel bir şey maşallah ya. Ula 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 ula. Bak sen yürüyeyim ben yürümeyeyim.
Yürüyeceksin.
Vallahi. İşte onu beceren. <laughs>
Yürümedim olmuyor.
Yapmış. Kendin yiyorum. Ha, bir şey tırpanı kırmaya. Elimiz kesik kaldı bak. Koya geldi ki tırpan biçek. Ya ya nasıl. Kavak deresinde efendime söyle. <laughs> İnsan, ay kurban olayım. Ne güzel bir şey ya. Aa, sen de beni yıkıracaksın. Ben de öyle salladım ama gitti.
Otlara da şeylere.
İşte o takılı taşlara baksana, o anne öküz gibi taşlar var.
Bak onlar var ya.
Ya. Ya sen nereden öğrendin bu tırpanı?
Var ne demek nereden? Ben köydeydim.
Ya sen hay hayatında tırpan biçmemişsin. Sor abi mi? Azar azar azar.
Ondan da şeyden oluyor.
Azar azar işte.
Yatuk yatuk.
Tamam da azar al işte, azar yorur seni. Maşallah iyi gelin ha.
Ha.
Sigara ettin ha. Akşama kurtulduk ha.
Sen aşağı başlayacağız hadi. Böyle
Gelmiş ay gelmiş abi.
Dur böyle.
Ya arpa biraz zor biçiliyor ha.
Arpamız zor bir şey.
Arpa zor biçilir.
Ha.
Arpa kayar kayar kurban.
Hadi. Ha. Ha. Reset reset. Dur üstünden aşağı verdiğin kesilir. Otur içer. Ha terliği de sen de yakar. Kolay gidemezsin sen. Tırpanın çekisi sana göre değil çünkü seni yorar.
Doğru söylüyor.
Kısa ya.
Aa biz o ben gitti. Bir de bu gitti. Tırpan durlar sağlam. <laughs>
Tırpanın çekisi ona göre değil. Seni yorar.
He doğru. Bunun boyu uzun ya doğru. Arpalar dize kadar. Sen gel bize kadar. Hey kart. Kart bitti hadi.
He?
Kart bitti.